3-4-5 yayınları AYT Kimya Soru Bankası Organik Bileşikler 1 ÖSYM tadında sorular 4 testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda genel formülü CnH2n-2 olan bir hidrokarbon ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre hangisi olabilir? Bir kere iki tane pi bağı içerecek arkadaşlar. Buradan hareketle eleyeceğim şık var mı? Evet, E şıkkını eledim. Çünkü 3 tane pi bağı içeriyor. 2 tane burada, bir tane de burada. 0,2 mol 10,8 gram gelmekteymiş. O zaman molekül ağırlığı ne kadar gelir dedim. Buradan da molekül ağırlığı 54 çıktı. Genel formülü CnH2n-2 olduğu için karbon 12, 12N, oksijen 1, 2N-2 eşittir 54, 14N eşittir 56, N eşittir 4 sonucuna ulaştım. 4 tane karbon atomu içerecek. 1, 2, 3, 4 tane karbon atomu içeriyor. Amonyaklı bakır 1 nitrat çözeltisiyle tepkime vermesi demek bunun uç alkin olduğunu gösteriyor. Yani üçlü bağ içeren karbon atomlarında en az bir tane hidrojen atomu içermeli. Alkenler zaten reaksiyon vermez. İç alkenler ise yine reaksiyon vermezler. İkinci sorumuzda asetilenden başlanılarak polivinil klorür eldesi tepkimesi aşağıda verilmiştir. Hidroklorik asit kattık ilk aşamada asetilene ve vinil klorür elde ettik. Daha sonra da vinil klorürde karbon atomları arasındaki pi bağını koparttık ve de polimerleştirdik. Ucuca bağlayarak polivinil klorür elde ettik. Yargılarından hangileri doğrudur? Birinci tepkimenin türü katılma tepkimesidir. Asetilene hidroklorik asit katılması. İkinci tepkimenin türü polimerleşme tepkimesidir. Ve X'in özel adı vinil klorürdür. Açıklama yaparken de söyledik arkadaşlar. Şu yapı, şu yapı. Eten, bu bileşiğe eten diyoruz. Etenden bir tane hidrojen atomu çıkarttığımızda elde edilen yapıya vinil yapısı denir. Buraya klor bağlarsak vinil klorür adını alır. Oluşan polivinil klorür inşaat sektöründe kullanılan çok önemli bir polimerdir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. İnşaat sektöründe ve günlük yaşantımızda pek çok alanda kullanılmakta. Üçüncü sorumuzda bileşiğine Markovnikov kuralına göre hidrobromik asit katılması sonucu oluşan bileşiğin UIPAC adı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şöyle biraz büyükçe yazayım. Şurada CH3'ümüz var. Şurada ikili bağımız var. Karbon atomları 4 bağ yapacak. 1, 2, 3, 4 bağını tamamlamış. Karbon atomu 4 bağ yapacağı için 1, 2, 3 bağını tamamlamış. Demek ki burada bir tane hidrojen atomu mevcut. Şimdi buna hidrobromik asit katacak olursam ikili bağa katılmalarda, yani pi bağlarına katılmalarda hidrojen atomu hidrojeni çok olan karbon atomuna bağlanırken brom da diğerine bağlanması gerekiyor. Ana ürün, oluşan ana ürün budur arkadaşlar. Şu şekilde yaptığımızda çift bağ açıldı. Burası hidrojenlerden oluştu. Burada ise CH3Br oluştu. Bu zaten bir numaralı karbon atomu olacak. Bir brom, bir metil.
Siklopentan şeklinde adlandırılır. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki verilen bileşiklerden hangilerinde cis-trans izomerliği görülmez? Cis-trans izomerliği görülebilmesi için ikili bağ içeren karbon atomu olması gerekiyor. Ve bu karbon atomundaki gruplardan en az iki tanesinin birbiriyle aynı olması. Yani iki tanesinin birbiriyle aynı olması gerekiyor. Diğer gruplar da birbirinden farklı olacak. Yani şuraya A yazamayız. Artık buraya B, buraya B veya C herhangi bir şey yazabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde cis-trans izomeri gerçekleşir. İkili bağ içeren karbon atomlarına baktım. Dolayısıyla bu trans, şu ise cis izomeri. Molekül ağırlıkları büyük olan aynı yönde cis, zıt yönde trans. Cis-trans izomerliği gösteriyor. Hemen buna da baktık. İkili bağ içeriyor. Büyük olan yukarıda, büyük olan yukarıda, aşağıda trans. Burada aynı atomlar bağlanmış. Molekül ağırlığı büyük olan diye bir kıyaslama yapamayız. Burada da aynı şekilde bir kıyaslama yapamayız. Cis-trans izomeri göstermez. Zaten burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ikili bağ yok. Bu zaten cis-trans izomeri göstermez. Doğru cevabımız 2 ve 3 E şıkkıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda 2 metil pentan bileşiği ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Pentan 5 tane karbonum var benim. O zaman 5, 2'de de metil grubum var. Diğer bağlarımı hidrojenle tamamladım. İzoheksan ile konum izomeridir. Arkadaşlar bu alkan olduğu için genel formülü CnH2n artı 2. İzoheksan ile konum izomeridir diyor. İzoheksan ile konum izomeridir. Öncelikle izoheksanı yazalım arkadaşlar. İzoheksan bileşiğimiz şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 olmayacak. İzoheksan, izo şu yapıydı. İzo yapısı. Dolayısıyla ikisi de aynı bileşik olduğu için konum izomeri olmaz. Birinci öncülümüz 5. soruda yanlıştır arkadaşlar. İkisi de aynı bileşiktir. İzo yapımız şu şekilde. Sikloheksan ile zincir halka izomeridir ifadesi de direkt yanlış olur. Çünkü CnH2n artı 2 ama siklo yapılarının genel formülleri alkanlarda CnH2n. Kapalı formülleri birbirinden farklı olduğu için bunlar zaten izomeri olamazlar. Normal hekzan ile zincir dallanma izomeridir. Evet, normal hekzan ile zincir dallanma izomeridir. Normal hekzanda 6 karbon düz zincir, izohekzanda veya 2 metil pentanda gördüğünüz gibi dallanma söz konusu. Zincir dallanma izomeridir. Bu ifade doğrudur. Doğru cevabımız 5 oluyor arkadaşlar 5. sorumuzda.
Altın soruda alken, sikloalken ve alkin olduğu bilinen eşit sayıda karbon atomu içeren X, Y, Z hidrokarbonları ile ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre X, Y, Z hidrokarbonları aşağıdakilerden hangilerinde doğru olarak verilmiştir? X, Y, Z hidrokarbonları. X ve Y birbirinin yapı izomeridir. Öncelikle arkadaşlar bunlar alken. Şuraya yazayım ben onları. Alken. Alkenlerin genel formülleri CnH2n. Sikloalken, bakın siklo yapısı var. Bir de alken yapısı var. Siklo yapısından iki hidrojen gidiyor. Bir de alken yapısından gidiyor. CnH2n eksi 2 olur bunun genel formülü. Alkinlerin genel formülleri de CnH2n eksi 2 olur. Burada sikloalkenle alkin birbirinin izomeri olacaktır. X ve Y birbirinin izomeri olduğuna göre o zaman bu ikisini tespit ettik. O zaman Z bileşiğimiz alken bileşiğimiz olur arkadaşlar. Z'miz alkendir. X amonyaklı gümüş nitrat çözeltisine tepkime verdiğine göre alkinler amonyaklı gümüş nitrat ile tepkime verir. X alkin iken bu da sikloalkendir. Sikloalkendir. O zaman X alkin, sikloalken, doğru cevabımız A şıkkı oldu arkadaşlar altın soruda. Yedinci sorumuzda bir bütin ve iki bütin bileşikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen yazalım bileşiklerimizi. Şu bileşiğimiz arkadaşlar CH2, CH3 bir bütün bileşiğidir. CH3, C üçlü bağ C, CH3 ise iki bütin bileşiğidir. Konum izomeridir. Üçlü bağlar farklı karbon atomlarında olduğu için konum izomeridir. 1 mollerine en fazla 2 mol hidrojen katılır. Kaç tane pi bağı varsa o kadar mol hidrojen katılır. Her iki bileşikte de 2 pi bağı olduğu için 2 mol hidrojen katılır. Doğrudur. Amonyaklı bakır nitrat çözeltisine tepkimeye vererek beyaz çökelek oluştururlar. 2 numara yani 2 bütin amonyaklı gümüş nitrat ile reaksiyon vermez arkadaşlar. 1 bütin ise reaksiyon verir çünkü üçlü bağ içeren karbon atomunda hidrojen atomu vardır. O zaman bu soruda doğru cevabımız C şıkkı olur. 1 mollerine 2 mol hidroklorik asit katılacak. Yok, şurada gördüğünüz gibi 2 mol hidrojen katılıyorsa o zaman 2 mol de hidroklorik asit katılacaktır 1 mollerine. Aynı ürünü oluştururlar. Aynı ürünü oluştururlar diyor. O zaman bakmam lazım. 2 mol hidroklorik asit katayım. Hidrojen hidrojeni çok olan atoma bağlanacak. Klor da şuraya bağlandı. O zaman arkadaşlar 8. sorudaydım. 7. sorudaymışım. O zaman arkadaşlar buraya bir geldi, klor bağlandı. O zaman diğerine de hidrojen bağlanacak. Klor yine şuraya bağlanacak. Hidrojenler de şuraya bağlanacak. Şu bileşikte ise arkadaşlar hidroklorik asit kattığımızda ilk etapta fark etmeyecek.
İlk etapta fark etmeyecek. Hidrojen herhangi birisine bağlanacak. Klor da diğerine bağlanacak. Daha sonra ikinciyi katarken hidrojen hidrojeni çok olana, klor ise hidrojeni az olana bağlanacak. Yani her ikisinde de 2 klor, 2,2 diklor bütan elde edilecek. Doğrudur arkadaşlar. Su katıldığında keton bileşiği oluşur. Burada tautomerileri gösterelim. Bu bileşiklere su katalım. CH2, CH3, burada hidrojen var. HOH katacak olursak hidrojen hidrojeni çok olana, OH hidrojene az olana bağlanacak. Dolayısıyla buradaki yapımız CH2 çift bağ COH, CH2 CH3'e dönüşecek. Burada tautomeri gerçekleşecek. Hidrojen atomu şuradaki karbon atomuna bağlanırken bağ da oksijenin üzerine devrilecek. Yani CH3 C çift bağ O CH2 CH3'e dönüşecek. Keton oluşur. Geçelim ikinci bileşiğe katmaya. Onu da şurada gösterelim arkadaşlar. CH3 C üçlü bağ C CH3. Buna HOH katacak olursak hidrojen herhangi birine, OH da diğerine bağlanacak. Dolayısıyla CH3 COH ikili bağ CH CH3'e dönüşecek. Daha sonra buradaki hidrojen atomu şuradaki karbon atomuna geçerken bağ da buraya gelecek. Bu yapıların adı enol yapısıydı. Kararsız bir yapıya sahip. Kararlı hale geçmek için zaten tautomeriyi gerçekleştiriyorlar. Bağ ve atom yer değiştirme işlemini gerçekleştiriyorlar ve kararlı hale geçiyorlar. Elde edilen iki bileşik de aynı ürünlerdir arkadaşlar. Keton bileşikleridir. 8. sorumuzda 12 gram propin bileşiği amonyaklı bakır nitrat çözeltisiyle tepkimeye girdiğinde kaç gram kırmızı çökelek oluşur? Propin bileşiğimizi yazalım o zaman. CH3, C üçlü bağ CH. O zaman bakır nitrat ile reaksiyona girsin. Bakır 1 nitrat ile CH3, C üçlü bağ C. Buraya bakır bağlanıyor. Yani bakırla hidrojen yer değiştiriyor. Bu yer değiştirme tepkimesi ve nitrik asit oluşuyor arkadaşlar. Yanlışlıkla bastım ve silindi. Çok yanlış yapmaya başladım. Tekrar inat edeceğim bu testi bitirmek için. Propin bileşiğim arkadaşlar CH3, C üçlü bağ CH'tı. Buraya bakır nitrat ile reaksiyona kattım. CH3, C üçlü bağ CO, bu yer değiştirme tepkimesi ve nitrik asit oluştu. Katsayılarım birebir arkadaşlar burada. Katsayılarım birebir. 12 gram propin bileşiği, mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı. 3 karbon var 36. 3, 4 hidrojen var 40. 12 bölü 40 0,3 mol yapar. Reaksiyon neticesinde 0,3 mol kırmızı çökelek oluşur. Katı halde dibe çöken bileşiğimiz bu.
Onun gramı bize soruluyor. 0,3, 1, 2 tane, şurada bir karbonum daha var. 3 tane karbon atomum var. 36. 3 tane hidrojenim var. 3 de oradan. Bakır da 64. 40 ya 39 yaptı burası. 40, 103 yapar arkadaşlar. Yanlış toplamadıysam 103 yaptı molekül ağırlığı. O zaman gram miktarı ne kadardır dedim. 309'dan 30.9 gramdır. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. 9. sorumuzda yukarıdaki denkleşmiş tepkimeler sonucu oluşan Y bileşiğinin adlandırılması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Hidrojen kattığımıza göre 1 mol. O zaman bağlar açılacak. Bağ açılacak. CH2 çift bağ CH3 CH çift bağ CH2 elde edilecek. Bu bileşiğin adı propen bileşiğidir. Propen. Daha sonra da bu bileşiğe hidrobromik asit katacağız. Şöyle dikeyden katayım. Şu tarafa doğru göstereyim. Hidrojen hidrojeni fazla olana, brom da hidrojeni az olan karbona bağlanır. CH3, CH, brom Markovnikov kuralını uyguladık ve CH3 elde edildi. 2 brom propan elde edilir arkadaşlar. Doğru cevabımız 9. soruda D şıkkıdır. 10. sorumuzda açık zincirli doymuş bir hidrokarbonun 0,1 mol yakıldığında 7,2 gram H2 oluşuyor. Buna göre hidrokarbonun adı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi 7,2 gram H2O bir hidrokarbonumuz var elimizde. Karbon ve hidrojenden oluşan bir bileşiğimiz var. Yakıldığı zaman karbondioksit ve H2O oluşuyor imiş arkadaşlar. 0,1 molü. Oluşan H2O 7,2 grammış bölü 18'den 0,4 mol yapar. O zaman 8 tane hidrojen atomu olması gerekiyor. Çünkü 0,1'de 0,8 olduğu için 1'de 4 moldür yorumunu yaptım. Katsayısı 4 olacak. 8 tane hidrojen atomu olması gerekiyor. Doymuş bir hidrokarbon olduğuna göre o zaman bu bileşiğimiz arkadaşlar iki tane formüle sahiptir. 1 CnH2n artı 2 alkan, 2 CnH2n formülüne sahiptir. Yani ya C4H8 olacak ya da C3H8 olacak arkadaşlar. Bakalım o zaman şıklarda, yani propan olur, şıklarda var ama siklobütan şıklarda olursa o zaman işler karıştı. Siklobütan da şıklarda var. Aşağıdakilerden hangisi olabilir? 0,1 molü. O zaman doğru cevabımız propandır. Çünkü şu açık zincirli ifadesini düzgün okumamışım yine. Evet, doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar.
11. soruda aşağıdaki bileşiklerinden hangisi birbirinin yapısal izomeri değildir? 1 brompropan izopropil bromür. Evet, 1 brompropan CH2 CH2 CH3, şurada brom var. 1 brompropan. Diğeri izopropil. İzopropil yapımız CH3 CH CH3. Şuradan bir hidrojen çıkarttığımızda izopropil elde ediyoruz. Buraya brom dedik. Bu da 2 brompropandır. İkisi birbirinin izomeridir. 11. soruda. 1 bütin 2 bütin. Dolayısıyla bunlar da birbirinin izomeridir. Konum izomeri burada. Üçlü bağ yer değiştirdi. Yazayım hadi onu da yazayım arkadaşlar. HC, üçlü bağ C, CH2, CH3. Bu bir bütin. CH3, C, üçlü bağ C, CH3. Bu da 2 bütin. Konum izomeri oluyor. Metil siklopropan. Siklopropanımız şu. Metil yapımız da şurada. Bir bütin bileşiği. Bakın bu alkin. Alkin olduğu için genel formülü CnH2n-2. Bu da sikloalkan olduğu için genel formülü CnH2n. Bunların birbirinin izomeri olması mümkün değil. Ama yine de yazalım. Bir bütün bileşiğimiz gerçi yukarıda vardı. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4 tane karbonu var bunun. C4, 3, 4, 5, 6 tane hidrojeni var. Şunun ise arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane karbonu var. 2, 4, 5, 8 tane hidrojeni var. Dolayısıyla izomer olamazlar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Sikloalkanlar ile aynı sayıda karbon atomu taşıyan alkenler izomerdir. Doğrudur bunlar. İzobütil klorür. İzobütil izo yapısı 1, 2, 3. Bütil dediğine göre bir karbon daha ilave ettik. Klorür dediği için de şuraya bağladık arkadaşlar. Bu izobütil klorürdür. 2 klorbütan. 2 klorbütan ise 4 tane karbonu yazdık. 2 kere klor bağladık. Gördüğünüz gibi ikisi bir farklı bileşikler ama kapalı formülleri aynı. Onun için birbirinin izomeridir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Biraz bu testi çözmek için fazla hata yaptım ama inat ettim bitirmek için. İnşallah faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.